Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun çok iyiyiz. Bugün değerli takipçimizden Fadime bacımıza, Sivaslı Fadime bacımıza su böreği yaptım. Açılışını tabii ki sonradan yaptım. Nazik'le beraber yaptık. O da biraz yardım etti bana sağ olsun. Fadime bacımız Almanya'da kalıyor. Sivaslı aslen. Buradan ona kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. İki tepsi su böreği yaptım. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta şu soğudu, şunu yeni çıkarttım. Hemen şöyle yakından göstereyim. Rengi falan o kadar güzel oldu ki. Afiyet şeker olsun. Şimdi hemen ben bunu kargolayıp İstanbul'a göndereceğim. Eşi İstanbul'da izindeymiş kızının yanında. Cuma gün Allah izin verirse Fadime bacımın yanına dönüyormuş. İki tepsi su böreği istediler. Bize de yapması. Onlara afiyet şeker olsun. Hemen yapılışımıza geçelim. Şimdi malzemelerimiz hemen şöyle göstereyim. Burada 12 tane yumurtam var arkadaşlar. Şöyle 1,5 yemek kaşığı tuzum var. Hemen üzerine şöyle serpiştireyim. Önce yumurtalarımızı güzelce karıştıralım. Su böreğine bildiğiniz gibi ben hiç su koymuyorum. Su koyanlar da var. Hiç yırtılma olmuyor arkadaşlar. Gayet güzel. Lezzet de yerinde oluyor. Ben genelde hep böyle sarı yumurtayla yoğuruyorum. Şöyle sarılarını güzelce çırpalım ki yoğururken içinde top top kalmasın. Hemen şunu kenara alayım. Yumurtayı tuzumuzla güzelce çırptıktan sonra şöyle 10 su bardağı unum var burada da. Son tarafını biraz kontrollü şekilde katacağım. Önce şöyle bir harmanlayayım arkadaşlar. Bunda yağ, yoğurt olmadığı için içinde yapışkan bir hamur oluyor. Elinize yapışacak eminim yoğurması zor ama biraz uğraştırıcı. Eğer güzel yoğurursanız püf noktalarından biri de hiç erimez suyun içinde arkadaşlar. Gayet güzel saldığınız gibi çıkartırsınız. Onun için bu hamuru elinizden geldiği kadar güzel yoğurmaya çalışın.
Şöyle biraz daha ilave edelim. Evet arkadaşlar, hamurumu gördüğünüz gibi çok güzel yoğurdum. Hatta ellerim gördüğünüz gibi kızardı, yumrukladım. Bunun gerçekten püf noktası hamurun çok güzel yoğrulması. Sakız gibi oldu. Elim artık fazla yapışmıyor. Yumurtam iriydi arkadaşlar. Tam 11 su bardağı un gitti buna. 10 bardak kattım. Biraz cıvıklı geldi. Sonradan bir bardak daha ilave ettim. 11 bardak. Siz kontrollü bir şekilde bir tepsiye zaten 4,5-5 su bardağına yakın un gidiyor. Yumurtanın boyutu da iri olunca biraz daha fazla aldı unu. Şimdi ben bu hamurumu şöyle ortadan ayırıp 16 beze tutacak. 8 birine 8 birine iki tepsi yapacağımız için bakalım irili ufaklı boyutlarını birbirine yakın şöyle yuvarlayacağım. Portakal büyüklüğünde bu tamamen boyutu çok güzel. Ne küçük ne büyük. Hepsini buna göre yuvarlayacağım. Dediğim gibi iri olanlardan şöyle kenarlarından azar azar alacağım. Yumaklarımı tuttum arkadaşlar. Şöyle tepsimin altına un serpiştirerek bir saat ya da 1,5 saat vaktiniz varsa dinlendirin. Dediğim gibi hemen yapışıyor hemen. Altına hiç un atmadım.
Şöylelikle. Üzerine önce poşet, sonra da mutfak bezimle kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Hamurumu şöyle bir saatten fazla dinlendirdim. Nazik geldi, kahvaltımızı da yaptık. Nazik bulaşıkları topluyor. Ben de şöyle hamurumun ucundan başladım açmaya. Şimdi bir tepsimi bir açacağım, onu döşeyeceğim. Bugün kargolayacağım için hemen ilk tepsimi fırına sürüm, o pişer alır, öbürünü yapacağım arkadaşlar. Şöyle ilk tepsimden birkaç şöyle göstereyim püf noktalarını. Şöyle şu kısmını büyük açarsanız hamurunuz gayet güzel açılır. Hiç kırışmaz. Büzülmez yani açarken kolay olur. Şu kolluğu çıkartmam lazım ki hamuruna değecek. Bak gördüğünüz gibi hamur hiç insanı uğraştırmıyor. Kolay açılacak. Bu su böreğimiz şimdi İstanbul'a kargolayacak. İstanbul'da arkadaşımın eşi izin demiş kızının yanında. Yurt dışında kalıyorlar. Bu kargomuz yurt dışına gidiyor daha doğrusu. Eşi cuma günü çıkacak. Onun için ben bir gün iki gün önce hazırlayayım gönderim ki kargoda bir sıkıntı olmasın. Çünkü sabah, cuma sabahı çıkacakmış arkadaşlar.
3 gün öyle gidecek. Yurt dışına uçakla mı gidiyor acaba?
Uçakla gidiyorum şeye. Ben hatta şey yaptım. Hani yurt dışı uzak, bozulma bozulma risk olursa diye yapmak istemedim. Arkadaşım hiç tereddüt kalma ablam dedi. Çünkü havalar soğuk, hiçbir şey olmaz dedi. Peynirli yapacağım. Onun için öyle dedi. Ben de işte yaptım.
Öyle dedi.
Yapıyorum. <laughs> Yapıyorum.
Öyle dedi.
Ha, gördüğünüz gibi bir tanesi hemen açtım bile. Şöyle ikinci hamurumuzu da açmaya başladık.
Ilgaz geldi yine kapıya. Vallahi arkadaşlar hamurunuzu çok güzel yoğurun. Suyun içinde hiç yırtılma falan olmuyor. Bazı takipçilerim yazıyor, Gül abla benimki suyun içinde eriyip gidiyor diye. Eğer hamuru böyle sıkı sıkı güzel yoğrulmazsa gerçekten hamurda erime oluyor. Ben onun için bayağı videoyu kapattıktan sonra bayağı bir yoğuruyorum hamurumu. Hemen aşağıya temiz bir çarşaf serdim. Onun üzerine 8 tane yumağımı da açacağım. Ondan sonra ikinci tepsimi ayrı açacağım. Bunu gidene kadar açalım. Hamurumuzun rengi de yumurtalarımız çok güzel sarıydı. Sarısı güzeldi. Hamurlarımız çok güzel sapsarı oldu. Yeterli. Gayet ince oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle peynirimizi de göstereyim. 2 kiloya yakın köy peyniri, köyden getirdiğim peynir. Tam yağlı olduğu için birbirine yapışıyor. Ben şöyle elimle ezmeye çalışıyorum. Çünkü ben bunları bütün bütün koymuştum buzluğa. Sabahtan çıkarttım. Eridi. Evet, peynirimiz de hazır. Şimdi hemen tepsimin içine hamurumun birini haşlamadan koyacağım. Şimdi şöyle tereyağı sıvı yağ karışımımı tepsimin altına fırçamla güzelce süreyim arkadaşlar. En altını yağlamayı unutmayın. Her tarafına gelecek şekilde yağladık.
Şimdi şöyle hamurumuzun birini haşlamadan direkt tepsime koydum. Üzerini kapatacağım için şöyle şu şeklini altında yağlamış oldum. Hemen parçamızı şöyle koyalım. Altı hazır. Öbürlerini yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuz kaynıyor. Ben bunun içine 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Şöyle 2 tatlı kaşığı da tuzumuzu ekledim. Bismillahirrahmanirrahim diyemedim de Bismillahirrahmanirrahim diyerek tekrardan hamurumuzu şöyle yapımına geçelim. Hamurumuzu saldık. Şöyle yapın arkadaşlar, hiç birbirine yapışmaz. Suyun içinde çevirin hamurunuzu. Gördüğünüz gibi ipek gibi sapsarı hamurumuz. Yeterli. 40-45 saniye yakın durutmuş oldum. Hemen şöyle. Aslında benim öbür süzgecim çok güzel çıkartıyordu. Hemen soğuk suyumuzun içine attık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gözükmüyor. Telefonumu azıcık şöyle getireyim. Şöyle inceliğini ipek gibi görüyorsunuz. Hiç yırtılması yok. Ne oldu oğlum? Hemen şöyle süzdürelim. Şöyle. Tepsimi de buraya getirmemişim. Hemen aldım tepsimi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tabi elimin girdiği yerler yırtılma oluyor illaki çekerken ama hiç şey yok. Böyle sabit tutarsanız hiç yırtılması yok. İlk hamurumuzu şöyle güzelce altına döşeyelim. Maşallah rengi de o kadar güzel duruyor ki sapsarı. Yiyenlere afiyet şeker olsun. Buradan Fadime bacıma selamlar olsun. Sivaslı kendisi, Almanya'da kalıyor. Tabii fazla yerlerini şöyle ortaya büzdürelim. Çukurlu olmasın. Şimdi her sıramızın altına yağımızı ince bir şekilde, çok yağlı olmasın. Şöyle her tarafına değecek şekilde fırçamızla gezdirelim. Katlar birbirine yapışmasın arkadaşlar. Her kat arasına tereyağı sıvı yağ karışımımızı sürelim. Yeterli. Şöyle bir tane daha göstereyim. Hamurumuz da maşallah o kadar güzel açıldı ki incecik. Abdurrahimciğim <laughs> çok sesli seviyor. <laughs> Abdurrahim o zaman oyun çıkartıyor öbür tarafta. Şu en fazla bir dakika bile değil, 40-45 saniye yetiyor. Gayet güzel pişiyor hamur içinde. Aslında benim videom var. Su böreği video. Ama takipçim abla videosunu çekip ismimi de söylersen çok mutlu olurum dedi. Onun hem ismini hem de ya nasıl yapıldığını göstermek istedim ona da. Şöyle soğuk suyumuzun içine bunu da attık.
Vallahi kumaş gibi arkadaşlar. <laughs> Övmüyorum ama dediğim gibi hamuru, çünkü ben bir iki denedim. Hamurunu güzel yoğurmazsanız çabuk suyun içinde eriyor. Şu şekil elini alamıyor, çabuk yırtılıyor. Onu denediğim için hamurunu gayet güzel yoğuruyor. Başarılı bir su böreği elde etmiş oluyor. Suyunu güzelce çıkarttıktan sonra şöyle birini bütün seriyorum. Birini şöyle bölüp ortadan böldüm. Şu şekil geniş tarafını kenara gelecek şekilde şöyle. Ilgaz galiba bugün hasta, pek rahat durmuyor. Her şeye üzülüp ağlıyor. Şu şekilde yaptık. Şunu da yine kesmiş olduğum tarafı bu tarafa getirerek kenarlarını açalım elimizle. Gayet güzel oldu. Yine hemen ara katlarımızı yağlayacağım. Şu şekil. 4 kat arasına peynirimizi koyacağız. Geri kalan 4 tanesini de üzerine kapatıp fırınımıza hemen sürecek. Yeterli. Hemen bunu da alalım şöyle. Şimdi peynirimizi de şöyle koydum. Üzerine haşlamış olduğum ekmeğimi şöyle sularını güzelce alarak şimdi 4 tane yumağımızı altına koydum arkadaşlar. Ortasına peynirimizi. Şimdi geri kalan 4 yumağımı da üzerine her katımızın arasını yağlayalım. Pişerken yapışmasın birbirine. Şu şekil.
Döşemesine biraz uğraşıyorum ki bir tarafı kalın bir tarafı ince olmasın pişerken. Şöyle ortaya açmıştım. Hemen ortaya toplayayım geri büzdüreyim şurasında. Bunun döşemesi bile çok önemli. Evet, gayet güzel oldu. Hemen ara katını yağlayıp unutmadan ondan sonra öbür hamurumu haşlamaya başlayacağım. Yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi son katımıza koyduk. Şöyle kenarlarını bıçağımla içine iterek hemen fırınıma bunu süreceğim. Öbürünü yapmaya başlayacağım.
Bunu fırına gönderelim.
Evet canlar, gördüğünüz gibi şöyle kabarmaya başladı. Şu an biraz alt üst ayarı yaptım. Şimdi içinin pişmesi için üst ayarını kapattım. Sadece alt ayarında bir 20 dakika pişireceğim. Bak, alt ayarını verdikten sonra ortası tamamen kabarıyor yukarıya doğru. Ben küçük küçük şeylerle deldim patlamasın diye. Çubuklarla. Biraz daha alttan kabarsın, ondan sonra üst ayarına da verip indireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle mis gibi çok güzel kızardı. Hemen biz bunu çıkartalım. Öbürünü sürelim. Şöyle arkadaşlar, su böreklerimiz pişti. İkisi de hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.